Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün A U G A üç Gold oynayacağız arkadaşlar. Gold A U G'umuzu, taarruz tüfeğimizi aldık. Tüm özellikleri aynı. Susturucusu yok yalnız bunun. Bunun bir de susturucusu olanı vardı. O olsa çok güzel olurdu ya. Bir de Glock mumyayı açtım. yirmi beş mermiymiş, diğer Glock'lardan fazla. Karşıda klan var. Dediniz hep bir de aynı yerde oynuyormuşum sürekli aynı maplerde. Çoğu mapı bulamıyorsunuz arkadaşlar.
Görev başarısız.
Sunucuların hepsi full ama adam Lux Blow oynuyor. Şey oynuyor. Downtown oynuyor. Arada çöl oynuyor. Böyle farklı mapleri bulamıyoruz maalesef. Bugün şansımıza bulduk. Bakalım ne yapabiliriz. on kişi bana bakıyor orada anasını satayım. Niye rulet yapmadı bu silah? Yapma be, kaçırdım.
Tam kafadan.
Oğlum tam sıkacaktım, mouse'unu çevirdi adam. Özdü lan.
Üç kişi.
Zar zor. Abi cidden kurmadınız mı daha? Daha yeni kurmaya gitti.
Bomba kuruldu.
Oğlum adam her yerden gelebilir ya. Ben de. Oha ama ya. Hayvan gibi vücut attı anasını satayım. Emir Bey hadi. Helal lan. Oğlum öyle bir vücut yok lan. on mermi attı herhalde. Onu da vücuduma geldi.
Görev başarılı.
A U G Black de güzel de. Onun doğruluğu düşük ya. Doğruluğu düşük, hareket hızı fazla. Daha hızlı gidiyorsun A U G elindeyken. Kim sıktı lan? Kulağımın dibinden gitti hepsi.
Tam kafadan.
Üç kişi. Tam kafadan.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Kolunuza tüküreyim. Bomba attım. Uçar diye onu bıraktım da uçmadı. Duvallerin kafasına atladım.
Görev başarılı.
Az kalsın var ya. Geberiyorduk. Nefesim tuttum oynadım anasını satayım. Konuşmayı unuttuk. Oğlum ben ne kadar çok ana baba satar oldum ya. Icık daha kafanı kaldırsaydın. Sana güzel bir H S'm vardı. Lan sesimi ne ara aldın?
İki kişi.
Tam burada bir yerde. Ananı avradını var. Tek kaldım. Ya nereden bildin ya? Büyük ihtimal T S'den yer söyledi birbirlerine ya. Klan ya. Abi takım takım. Haydi lo. Şöyle bir kişi daha gelse benim gibi oyuncu.
Evet.
Uzun temiz. Hala orada. Ne yapıyorsun lan?
İki kişi.
on bir. Lan, abi ses aldım ama. Bizim bahseye mi gitti? Bizim bahseden dönmüş bak. Üf, arkasında dolansaydım ben de onu arkalayacaktım lan.
Görev başarılı.
Ucuz yırttık. Ucundan dönüyorum hep ha.
Şuradan ne vuruyorum ben sniper'la. Baretli biri var. Psikopatın biri baret almış. Tam karşıda. Kumda. Değilmiş.
Bomba kuruldu.
Sol Lütfi ne yapıyorsun? Oğlum çok ses var, adam seslerini duyamıyorum şu an. Yapma be. Kafa gitmedi. Helal lan. Vurursun hadi. Oğlum kafa gitmedi ya. Onu da alırdım. Onun da canı azdı.
Görev başarılı.
Sağlık olsun abi. Bir kişi anca mı vurabildim? Bir mi vurduk? İki vurduk herhalde aynen. Şansıma ya. Beleş öldük anasını. C beş koydu lan oraya. Gitmeyin. Beni mi takip ediyor?
Kas koruması.
Ya nasıl arada kalabiliyorum ya? Lan zamanlamaya bak ya. Tam döndüm o geldi bizi vurdu. Şuradan oyunun sesini biraz arttırayım. Ayak seslerini alamıyorum.
Görev başarısız.
Çok oldu lan. Bak. Böyle iyi herhalde. İyi idare. Şuradan ah bir gösterseniz. Bizimkilerin hepsi B oynuyor.
Ananı satayım.
İki kişi.
Tek kaldık abi.
Tam kafadan. Seri katil.
Lütfen burada olma. Abi. Tek kalınca niye heyecan yapıyorum ya? Ya <laughs> lan canım olsa onu da alırdım. Gider kurardım, maçı da çevirirdik ha. Yeter daha. Saklanma. Kanka ne yapayım? Canım bir. Üstüne rush mı atayım? Ananı satayım. Böyle kaskı yok ya. Adam mouse'u gitti.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Sonunda girdik bir yere. Adamlar yine oynamıyor abi.
Bomba kuruldu.
Ben elimden gelenin en fazlasını yapıyorum o yüzden.
Seri katil.
<laughs> O da bana baktı lan, göz göze geldik adamla.
Seri katil. Kırmızı takım kazandı.
Oha abi ya. yirmi üçe beş. beş defa öldük ama hakkıyla kazandık sonunda ya. İçimizden geçti anasını satayım. Evet arkadaşlar. Lüks Villa ile devam ediyoruz. Villa. Villa. Villa herhalde ya. Öyle okunuyor. Ha, yetiştim sandım lan. Ra geçen maçta karşılaştırdık herhalde. Yine denk geldik adamla. Bir önceki maçta da bu vardı herhalde ya.
Görev başarılı.
Karşı daha canlı görünüyor.
Kask koruması. İki kişi.
Yapma be. Kastı ya. Sis atmayın abi, kasıyor. Grafikleri yük- düşürmem lazım.
Bomba kuruldu.
Üste öldü. Canaz olan nerede? Beni vuran. Hiç değmedi mi cidden buna? Bombaya ölüyordu lan bu nasıl bir bomba? Bu ölseydi o kesin bombaya ölüyordu.
Görev başarılı.
Bomba ayağın dibine sekti. Uzun yine on kişi gelmeyin lan.
Tam kafadan.
Oğlum niye kasıyor lan? Sisin yanında bile değilim yine de kasıyor.
Kafa avcısı.
Üf. Hmm. Aynen sisten kasıyor. Adam deşti ya. Şimdi yapabileceğim bir şey var mı lan? Yok ki. Yani şeyde ya grafiklerden orada şu an değiştiremiyor.
Bomba kuruldu.
Altta Google mu açıktı acaba?
Görev başarılı.
<laughs> Google sekmesi açıksa ondan da olabilir.
İyi öğrendik, orada bir kişi daha var.
Tam kafadan. Üç kişi.
Neredeler? Ama orada biri.
Bomba kuruldu. Tam kafadan. Seri katil.
Öldü artık. Uf, nefesim tuttuysam oynuyorum abi. Çok konuştum hiç oynayamıyorum.
Görev başarılı.
Oyuna odaklanabilmem için ağzımı açmamam lazım. on kill ne lan? Dördüncü rounddayız. <laughs> Ya abi yeter ama. Daha maça başlamadan yarım can kaldı anasını satayım. Ben çık gir yapınca düzelir büyük ihtimalle de. O zaman ya geç kalırız. Atlama.
Tam kafadan.
Aha! Öldürmüşüm lan onu. Diğeri vurmuş. Hadi lan bu roundu siz alın. Karşı takım alsın istiyorum ya. Kill almamız lazım.
Yarım canla başlamasak iyiydi. Ne yapıyor abi şu adam? Bak onu da vurur şimdi bak. Buse. Yapma Buse. Acaba Solella mı oynuyor? Önün önünde. Kuruluma girdi. Bir de arkasından atlayıp vuracak şimdi. Adım gibi oluyor ya. Ulan ya. Oyunu yaşamak lazım abi. Yaşamadan olmuyor.
Tam
Oho! Elime tüküreyim. Elime koluma. Geçen biri şey yazmış, yorum yazmış. Sen makrosun birader, yakışmadı makro açmışsın demiş. Ulan nereden biliyorum makro olduğumu? Görmenle benim oynayışım arasında dağlar kadar fark var. Ben neler çekiyorum mouse'u basacak yapana kadar.
iki kişi.
Öyle basacak olmaz. Sen makronun Allah'ı olmuşsun diyor bana gelmiş. Oğlum ne sapık adamlar var.
Üç kişi. Bomba kuruldu. Seri katil. Tam kafadan. Kafa avcısı.
Of.
Kırmızı takım kazandı.
Kaç kaç kill aldım lan, bakmadım ya. Direkt enter'a bastım refleksmen. Allah. Bak size şimdi ünvanlarımı göstereyim arkadaşlar. Önceden seri sıkamıyordum çünkü ünvanlarım farklıydı. Bak fark ettiyseniz vahşi yaratık. Saldırı komutanı kullanıyorum. Seri atış veriyor arkadaşlar artık. Ee, dürbünle vurmaya olabildiğince özen gösteriyorum. Yakın veya uzak mesafe fark etmesin. Dürbün açıyorum çoğu zaman. Ee, son iki üç videoda fark ederseniz görürsünüz. Makro diyen arkadaşlara söylüyorum bunu. Seri atış artı üç taktım arkadaşlar. Silah seri sıkıyor ama sekmesi fazla. Bunun için yaptığım tek şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Seri seri bas çek yapıyorum. Bu sayede üç tane mermi atıyor, duraksıyor. üç tane mermi atıyor, duraksıyor. Bize, size örnek veriyorum yani. Böyle çalışıyor. Bas çekin anlamı bu. Makro ile birebir aynı. Makronun amacı da bu zaten. Seri seri sen tuşa basılı tutarsın, o hızlı hızlı bas çek yapar. Farenin özelliği bu. Makronun özelliği bu. Bunu söylüyorum size. Ben de onun aynısını yapıyorum ama arkadaşlar, ama elimle yapıyorum. Bilekle yapıyorum arkadaşlar. Bana makro demeyin lütfen artık. Uzatmıyorum artık. Yeter artık. Gidin de yatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.